Bekir. Sakın bana problem var deme. Zaten sıkıcı başladı gün.
Üzgünüm Timur Bey. Maalesef evet, bir problem var.
Nedir? Bekir. Nedir problem?
Kuryemiz deşifre olmuş.
Kim yapmış biliyor muyuz?
Hayır. Herkesin gözü üstümüzde malum. Şimdi bir de kurye yakalanırsa iyice başımız ağrır.
Güvenli bir kurye bulana kadar hepsini sağlam bir yere alın.
Kağıthanedeki depo olur mu?
Olmaz Bekir.
İsterseniz buraya getirebilirim.
Saçma sapan konuşma. Külçe külçe altının bu evde ne işi var Bekir?
Haklısınız Timur Bey.
Riva'daki eve götürün. Şu an için en güvenli yer orası.
Tamamdır.
Bak tabii bak. <laughs> Bakarsın tabii. Bundan sonra oyunu kurallarına göre oynayacağım. Kaçan ben olacağım, kovalayan o olacak. Hay aklınla bin yaşa Nesibe abla ya. <laughs> Abi kaçan kovalanıyordu değil mi? Yani demeye çalıştığım sen de yengeyi kaçarak mı tavladın?
Kaçmak her zaman işe yaramaz Fatih.
Nasıl? Ne işe yarar tam olarak abi?
Kendin gibi ol. Taktik maktik boş ver bunları.
Abi ben kendim gibi davrandığım zaman bu kız bana bakmıyor bile. Ne yapacağım ben? Yok taktik iyi. Taktik iyidir. Abi senin ihtiyacın olmayabilir şöyle bakınca ama benim ihtiyacım var. Taktik iyidir.
Fatih, anahtarları bana ver istersen. Yasemin Hanım'ı ben götürür getiririm bugün.
Abi olur mu ki öyle şey ben...
Olur olur. Sen burada kal.
Yasemin Hanım, mümkün mü acaba böyle bir şey? Teşekkür ederim.
Sen biraz daha taktik falan çalış.
Anne, bugün havuza girebilir miyim?
Ne oldu? Niye indin?
Siz bana bir açıklama yapana kadar hiçbir yere gitmiyoruz.
Ben zaten özür diledim ya. Bak gerçekten ben de neden böyle bir şey yaptığımı bilmiyorum. Tamamen saçmalıktı.
Ben senin neden yaptığını biliyorum. Bir şey saklıyorsun ve dikkatimi dağıtmaya çalışıyorsun.
Sen gerçekten paranoyaksın.
Öyle mi? Tamam. Timur Bey'le konuşalım. Gereken açıklamayı sen yaparsın.
Ya, Timur'u niye arayalım ki? Ben şimdi özür dilemedim mi? Ne söyleyeceksin? Ne alakası var?
Ne o zaman? Niye öptün beni?
Ben o an kafam karıştı. Gerçekten.